Hallo Leute, herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Leute, heute erzähle ich euch, wie ich Deutsch gelernt habe, was ich gemacht habe und wie es dauert meine Prozess, um besser zu sprechen, um fließend zu sprechen. Heute erzähle ich darüber, also los geht's. Arkadaşlar, videonun başında da görmüş olduğunuz gibi bu seviyeye ulaşmam yaklaşık olarak 6 ay gibi bir süre sürdü. Yani 6 ay gibi bir süre civarında ben 3 aşağı 5 yukarı bu seviyelere geldim. Tabii ki 6. ayımda çok fazla kekeliyordum. Çok fazla takıldığım yerler oluyordu. Yine de şu anda oluyor. Fakat 6. ayıma göre, 1. yılıma göre kiminle konuşursam konuşayım hepsinin dediği şu dostlarım. Evet kardeşim, sen gerçekten iyi konuşuyorsun. 6 aya göre, 1 yıla göre gerçekten iyi konuşuyorsun. Biliyorsunuz ben burada doğmadım, ben burada büyümedim. Herkes gibi, yani birçoğunuz gibi göçmenim. Buraya sonradan geldim. Hadi gelin şu süreci anlatalım. Umarım bu video size yararlı olur. Ama ondan önce dostlarım lütfen Instagram'da, YouTube'da, tüm sosyal medya platformlarında takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın. Özellikle Instagram'da arkadaşlar günlük hayattan paylaşımlar yapıyorum. Şuraya ekliyorum. Instagram MesutDGN1. Kullanıcı adımı henüz değiştirmedim. Bayağıdır bu kullanıcı adını kullanıyorum. Takip ederseniz burada günlük paylaştığım şeyleri görürsünüz. Orayı buradan daha aktif kullanıyorum. Buradaki Reels videolarımı, yani Shorts videolarımı da oraya yükleyeceğim arkadaşlar. Ama önce bir abone toplamamız, takipçi kasmamız lazım. Öncelikle diğer videolarımda da görmüş olduğunuz gibi ben yaklaşık 4-5 ay gibi bir sürede B1 Almanca sertifikası aldım. Tabii ki de bu kolay olmadı. İlk başlarda çok fazla arkadaşlar zorluk yaşadım. Gramatiğini anlamakta olsun, cümle yapısında olsun, Almancanın genel olarak çalışma yapısında olsun bayağı bir zorluğum olmuştu. Yani bayağı bir zorluk çekmiştim. Bunların hepsi bir yana, ben bugün sizlere nasıl istikrarlı bir şekilde ben bu sürece başladım ve nasıl istikrarlı bir şekilde aynı ilk baştaki istikrarımla bunu devam ettirdim. Bundan bahsedeceğim. Diğer videolarıma arkadaşlar buradan ulaşabilirsiniz. Sağ üstte ekleyeceğim. Ayrıca de yorumlar bölümüne, yani kanal açıklama, video açıklama bölümlerine de hepsini ekleyeceğim. Linklere oradan ulaşabilirsiniz. Bugün daha çok anlatacağım. Bu süreçte nasıl arkadaşlar Almanlar dranbleiben diyor. Yani üzerinde kalmak, o noktada kalmak ve o çizgide devam etmek. Bundan bahsedeceğim. Dedim ya, ilk başlarda gramatik çok fazla bana zor geliyordu. Yani çok fazla ağır geliyordu anlaması. Çünkü Alman gramatiğinde trennbare Verben var. Yani parçalanabilir, bölünebilir fiiller var. Bir fiili alıyorsunuz arkadaşlar. Normalde mesela anrufen fiili birini aramak. Ama arkadaşlar bunu kullanırken cümle içinde ich ruf dich an. O fiil bölünüyor arkadaşlar. Fiilin baş alıyor, sonuna gidiyor. Siz bunu arkadaşlar yan bağlaçlarla kullanırsanız ayrı bir çekim alıyor. Parçalanmadan sona gidiyor ama kişiye göre çekimleniyor. Bu gibi zorlukları var. Bunların hepsi arkadaşlar gerçekten ilk başlarda çok çok beni zorladı. Fakat işte benim en büyük noktam, yani en büyük azimle çalışmamdaki nokta şuydu. Arkadaşlar ben buraya göçmen olarak geldim. Burada benim bir Alman pasaportum yok. Ben burada doğmadım. Burada diğer gurbetçiler gibi veya 10 yıllık göçmenler gibi bir oturum kartım yok. Bundan dolayı ben öğrenmek zorundaydım. Ben bu dili en kısa sürede öğrenmek zorundaydım.
İnanın arkadaşlar, bir şey öğrenmenin en iyi yolu kendinizi o sürece sokmaktır. O sürecin içinde kalmanızdır ve gerçekten çaresiz bir duruma düşmenizdir. Bakın ben o kadar çaresizdim ki 4 ay gibi bir sürede Almanca B1 sertifikası aldım. O kadar çaresizdim ki 6. ayımda konuşmaya başladım.
Kann ich Alphabet. Aber jetzt kann ich sprechen, kann ich lesen und kann ich auch schreiben. Natürlich, nur 2 Wochen kann man nicht so viel machen, aber trotzdem versuche ich immer sprechen, immer lesen, immer hören. Oft.
Bakın buraya ara ara videoları koyuyorum. Zaten orada görüyorsunuz nasıl konuştuğumu. 6. ayımda, 4. ayımda böyleydim. Mesela şu anki gibi spontane bir şekilde konuşamıyordum. Ben yine derdimi anlatıyordum. Şu anki kadar değil. Şu an ortalama 1. yılımdayım. Ve arkadaşlar eskisine göre çok çok iyi konuşuyorum. Hatta bazı videolarımda ara sıra aklım Almanca'ya kayıyor. Mesela Almanca bir kelime söylemek istediğim zaman aklım direkt otomatik umschalten yapıyor. Beyin umschalten yapıyor. Almanca konuşmaya başlıyorum. Bunu arkadaşlar bazıları yanlış çekiyor. Yani diyor ki ya kardeşim bir yıl olmuş oraya gidelim. Tamam dil öğrenmişsin bize mi hava atıyorsun gibisinden falan yapıyor. Hayır arkadaşlar, sadece o an aklıma mesela gelmeyebiliyor. Almanca cümle kurmak isteyebiliyorum. Ve altyazısını da ekliyorum zaten. Bunu hava atacak bir şey yok. Dille hava atılmaz. Herhalde bizim millet farklı yabancı bir dil konuşmayı hava olarak görüyor. Bilmiyorum tam olarak. Bu benim 3 aşağı 5 yukarı kendi yaşadığım bir süreçti. Yani dostlarım, bir şeye başladığınız zaman onun üstünde durmanız lazım. Motivasyon her zaman motivasyon olmaz. Gerçekçi hedefle gerçekçi bir disiplininizin olması lazım. Yani bir motivasyonla başlayıp ben işte bir ayda Almanca konuşacağım. Bir ayda ben sokakta kendimi ifade edebilecek duruma geleceğim. Bunlar arkadaşlar gerçek hedefler değil. Gerçekten ulaşabileceğiniz şeyler değil. Bir ayda kimse bir dil öğrenemez. Bir ayda kendinizi sokakta ifade edemezsiniz. Ve sürekli motivasyonlu olmaz. Bazı insanları görüyorum. Adam işte ders çalışmaya başlayacak. Kahve hazırlıyor, yanına çikolata koyuyor. Ne bileyim kitabını koyuyor, arkada son ses müziğini hazırlıyor. Ortamını dört dörtlük hazırlıyor. Bunları yapmazsa adam çalışamayacağına inanıyor.
O sırada benim bu videoyu editlerkenki ortamım. Burada Xiaomi, Korece alfabe, şurada su, şurada priz. Burada da şey var, erkeğin depresyona girme hakkı yok. Bu var, bu disiplin, motivasyon, bu var, bak masa. Arkada market fişi falan var.
Kardeşim adam o gün kahvesi eksik diye ders çalışmıyor. Niye? Kahvesi olmadan motive olamıyormuş beyefendi, hanımefendi. Eğer bu gibi bir yapıya sahipseniz, yani bu insanlardansanız, yani ne yazık ki siz sadece motivasyonla bir yerlere gelebilirsiniz. O motivasyon ile de gelebileceğiniz maksimum nokta herhalde bir ay o dili öğrenmeye çalışırsınız, ondan sonra pes edersiniz. Bazılarını görüyorum ya bugün kanka yağmur yağıyordu, hava soğuk, o yüzden çalışamıyorum diye. Adamın sadece motivasyonu var, disiplini yok. İşte bu disiplinsizlikten dolayı insanlar yarım kalıyor. Bir şeye başlıyorlar, geri onu bırakmak zorunda kalıyorlar. Yani adamlar devam edemiyor buna. Açıkçası devam edemiyorlar. Nedeni ise söylediğim gibi adamın
Disiplini yok. Sadece motivasyonu var. Motivasyon ile bir şeyler yapmaya. Yani adam gazla çalışıyor. Adama vereceksin abi gazı, adam yürüyecek. LPG gibi. LPG koyarsan Toros yürüyor. Öyle düşünün. Bu gerçekten çok yanlış. Eğer böyle bir yapıya sahipseniz asla bir hedefinize ulaşamazsınız. Sadece bunu dil olarak düşünmeyin. Yazılım dili öğrenmek istiyorsunuzdur. Farklı bir ülkeye yerleşmek istiyorsunuzdur. Üniversite tutturmak istiyorsunuzdur. Derslere yoğunlaşmanız lazımdır. Ama motivasyon ile bunları yapamazsınız. Tam motivasyon önemli ama motivasyon içinizden gelmeli. Yani şöyle olmamalı. Dışarıdan sürekli bir şeyin sizi motive etmemesi gerek. Bir şey sizi motive edecekse bu içinizden gelsin. Mesela gerçekçi bir hedef oluşturun dedim ya. Lan dedim ki kardeşim 10 günde ben 10 yeni kelime öğreneceğim. Bu çok gerçekçi bir hedeftir. Her gün bir kelime öğrenerek 10 günün sonunda 10 yeni kelime öğrenebilirsin. Bunu öğrendikten sonra o kelimeleri kullanırken işte bu sizin motivasyonunuz olabilir. 10 kelime öğrendim kardeşim. Bak ben yapabiliyormuşum. Gerçekçi bir hedef koydum. Buna ulaştım ve bu benim motivasyonum. Evet abi ben bunu motive ettim kendimi. Ve şimdi bu 10 yeni kelimeyi ne yapacağım? Abi bu sefer 10 günde 20 kelime öğreneceğim. Bu şekilde yavaş yavaş disiplininizi arttırabilirsiniz. Motivasyonunuzu içten yakalayabilirsiniz. Dışarıdan alacağınız her türlü motivasyon size ne yazık ki zarar olarak dönecektir. Yani zarardan kastım sizi sadece başlatır, 3 gün sonra 5 gün sonra söner. Onun haricinde dedim ya size, gerçekten zor durumda kalmanız lazım. Yani zor durumlarda kalmadığınız sürece bu şeyler bazen çalışmayabiliyor. Ben ilk başlarda zor durumdaydım. Neden? Dedim ya göçmenim. Burada bir pasaportum yok. Yani Alman pasaportum yok. Benim burada sınırsız oturumum yok. Burada yeni bir şeyler başarmak istiyorsam daha önce hiç yapmadığım bir şeyi yapmak zorundaydım. Ve onu yaptım. Ayrıca ailenizi düşünün dostlarım. Annenizi, babanızı, sizi bu yaşa kadar getiren büyüklerinizi düşünün. Bunlar için bir şey yapmanız lazım. Bu insanların sizin için bu zamana kadar yaptıklarını düşünün ve bundan sonraki süreçte sizin için yapacaklarını düşünün. Siz de ona göre kardeşim oturun bilgisayarınızın başınıza, ders kitabınızın başına, ona göre çalışın. Bu insanlar emin olun sizin için çok fazla fedakarlıklar yaptı. Bakın benim büyüklerim zamanında 24-25 yaşlarında evlenmişler. Ben şu an 23-24'lü yaşlarımdayım. O insanların yaşına yaklaştım neredeyse ve o insanların emeklerini boşa çıkarmaya hakkım yok. Bakın buraya çok güzel bir tane söz yazıyorum. Geçen bir tane TEDx konuşmasında izlemiştim. Bu gerçekten çok güzel bir disiplindir. Motivasyon değil arkadaşlar. Bu sözü sadece aklınızda tutarak 5 gün falan ilerlersiniz. Ondan sonra ilerleyemezsiniz. Dediğim gibi motivasyon gelip geçici ama disiplin her zaman kalıcı. Disiplin olmazsa olmuyor. Tamamen sabırlı olmanız lazım. Yani eğer ki iç sabrınız yoksa, içten bir sabrınız yoksa, sürekli her şey çok çabuk olsun diyorsanız bu şeyler asla çok çabuk olmuyor. Çok hızlı ilerlemiyor. Bakın ben İstanbul'da ilk yazılım öğrenirken 3. ayımda kod yazamıyordum. 4. ayım oldu yine kod yazamıyordum ama pes etmedim. Sürekli üstünde kaldım. Sürekli çalışmaya devam ettim. 5. 6. ayımda ise bir baktım artık kod yazabiliyorum. Web sitelerimi oluşturabiliyorum. Bu süreçte çok fazla çetin kaldım. Çok fazla direndim. Çok fazla sabır gösterdim arkadaşlar.
Gerçekten eğer ki sabır göstermezseniz asla olmuyor. Hızlı hedeflerden kaçınmaya çalışın. Her zaman diyorum ya, 4 ayda ben yok Almanca konuşacağım. Abi 4 ayda konuşma, 6. ayında konuş. Her zaman diyorum ya, 6 ayda ben sertifika alacağım. Abi 6 ayda alma, 8 ayda al. Ama yeter ki iyi hazırlan. Onun için emek ver. Emek olmadan yemek gerçekten olmuyor. Bir şeyler için çaba göstermeden gerçekten emeğinin karşılığını alamıyorsunuz. Önce bir cefasını çekmeniz lazım ki sonradan sefasını sürün. Ve buraya kadar izleyenler için de bonus bir bilgi vereyim. Videonun başında söyledim ya, ChatGPT ile öğrendim, şöyle böyle yaptım. ChatGPT'nin mantığı dostlarım, bize sınırsız hikaye seçeneğini sunuyor olması. Siz arkadaşlar sadece buna prompt giriyorsunuz ve bu dostumuz, ChatGPT dostumuz bu promptlar ile sizlere her türlü değişik temalarda hikayeler veriyor. Aile üstünden veriyor, kafeterya olsun, lokanta olsun, farklı ülkeler olsun, işte Türkiye, Amerika, Almanya, Avrupa, bütün aklınıza gelebilecek her türlü arkadaşlar temada ChatGPT'den hikaye alabilirsiniz ve bu hikayeleri kendi dil seviyenize uygulayabilirsiniz. A2 öğreniyorsan A2, B1 ise B1, B2 B1, C1 C2. Her türlü seviyede ChatGPT size hikaye yazabiliyor ve bunları sesli okursanız gerçekten de günün sonunda şunu fark ediyorsunuz. Evet kardeşim, ben bu dili öğrenmişim. Gerçekten de şunu anlayacaksınız. Evet kardeşim, ChatGPT bana gerçekten çok yardımcı oluyor. Gramatiğimi düzeltiyor, konuşmamı düzeltiyor, anlamamı düzeltiyor. Çünkü ne kadar yeni kelime öğrenirseniz o kadar anlama kabiliyetiniz ilerliyor. ChatGPT'den aldığınız hikayeleri bu videolardan daha iyi pekiştirebilirsiniz. Sadece bunu bonus olarak söyledim. Ben bu ChatGPT ile dil öğrenme yöntemiyle İngilizce öğrendim, Almanca öğrendim. Bunların hiçbiri benim ana dilim değil. Bu yöntemlerle çok kısa sürede ulaşabilirsiniz. Bakın 4 ayda sertifika geçecek seviyeye geldim. Ama sertifikadan şunu anlamayın. Sertifikayı full çektim. Hayır abi, ucu ucuna geçtim. Ama 4 ay gibi bir sürede ben bunu başardıysam siz de her türlü başarabilirsiniz. Dediğim gibi sadece gerçekçi hedefler koyun. Saçma sapan öğrenme metotlarından kaçının. Bazı metotlar görüyorum. Adam gelmiş yok müzik dinleyerek Almanca öğren. Müzik dinleyerek dil öğren. Günde 10 kelime ezberleyerek dil öğren. Böyle şeyler yok. Okuyacaksınız, dinleyeceksiniz. Podcast dinleyin, hikayeler okuyun ChatGPT'den. Slow German'dan okuyabilirsiniz. Ondan sonra Deutsch Perfect var, oradan okuyabilirsiniz. Bakın bunların hepsinin linklerini de aşağıya ekleyeceğim. Sadece bonus özel söylüyorum bunları. Bu gibi kaynakları kesinlikle kullanın. Bunlar çok güzel kaynaklar. Ben kendim de kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videonun başında dediğim gibi lütfen Instagram'dan beni takip edin. Orada daha aktif bir şekildeyim. Yani daha aktif bir şekilde Instagram'ı kullanıyorum. Oraya da Reels videolarını yüklemeye yakında başlayacağım. Biraz daha takipçimiz çoğaldıktan sonra Instagram adresim burada. Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın.
Ya beğenme ve like bazen bak akıl gidiyor. Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere dostlar. Videonun başında bu arada çok az Almanca konuştum. Şimdi birazcık daha Almanca konuşarak pekiştirmek istiyorum. Es war mein Prozess. Ungefähr seit einem Jahr lerne ich Deutsch und jetzt spreche ich alles über Mögliche. Zum Beispiel über Familie, über Kaffee, über Planet, alles Mögliche kann ich im Moment sprechen, im Moment reden. Manchmal natürlich zögere ich auch, manchmal erinnere ich mich nicht an die Nichtwörter, aber